Hanımefendiler, beyefendiler, teferruata hoş geldiniz. Ve Erdoğan yine şapkadan tavşanı çıkardı ve gidişatı tersine çevirdi sevgili izleyenler. Hiçbirimiz bu hamleyi beklemiyorduk. Türkiye'de seksen beş milyon insanın birisinin bile aklına bu vaat gelmemiştir. Erdoğan'ın böyle bir vaatte bulunacağı gelmemiştir. Hangimizin aklına gelebilirdi? Mülakatın kaldırılması, işe alımlarda, kamuya işe alımlarda, memur alımlarında mülakatın kaldırılması, torpilin engellenmesi, sınavlarda başarılı olan insanların sınav başarısına göre hak ettikleri yerlere atanabilmeleri hiç kimsenin aklına gelmezdi. Erdoğan bu kez hepimizi şaşırttı sevgili izleyenler. Evet, inanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. Demek ki son yirmi yılda iktidarda Erdoğan olsaydı hiç torpil olmayacaktı. Hiç insanların hakkı yenmeyecekti. Hiç kimsenin emeği, alın teri gasp edilmeyecekti. Vay be, görüyor musunuz sevgili izleyenler? yirmi yıldır halkımız ne büyük haksızlıklara maruz kalmış. Erdoğan şayet iktidara gelirsek diyor, mülakatı kaldıracağız diyor. Evet, okuyalım. Kamuya işe alımları görevin getirdiği zorunluluklar dışında mülakatı kaldırarak gençlerimizin sınavlardaki başarı sıralamasına göre yapacağız demiş. O kadar fantastik. O kadar önemli vaat ki şu an gerçekten tüylerimiz diken diken oldu sevgili izleyenler. Ne diyoruz? Teşekkürler Kemal Kılıçdaroğlu diyoruz. Teşekkürler Millet İttifakı diyoruz. Teşekkürler Altılı Masa diyoruz o zaman. Ne diyeceğiz? Erdoğan resmen kopyala yapıştır yöntemiyle Millet İttifakı'nın, Altılı Masa'nın, Kemal Kılıçdaroğlu'nun vaatlerini bugün çıktı insanlara vaat olarak sundu. Ha şunu anlıyorum. Zaten A K P tabanının çok büyük bir kısmı Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu vaatlerini hiç duymamıştır bile. Çünkü izledikleri televizyon kanallarında Kemal Kılıçdaroğlu'nun ne dediğini asla göremiyorlar, duyamıyorlar. Onlara sürekli Kemal Kılıçdaroğlu, Altılı Masa, Millet İttifakı düşman olarak gösteriliyor. Onlar ne derse desin bunların tamamı yalandır diye gösteriliyor. Dolayısıyla Erdoğan'dan bunu duyunca bir heyecanlanmışlardır. İyi de niye kaldırıyorsunuz ya mülakatı? Hayırdır yani yirmi yıldır bu mülakat vardı ve gayet de güzel devam ettiriyordunuz. Hayırdır, orada istenmeyen sonuçlar mı ortaya çıktı? İnsanların hakkı mı yeniyor? Yani siz yirmi yirmi bir yılda yanlış yaptığınızı mı fark ettiniz? Eyvah ya, biz mülakat olmadı ya filan mı dediniz? Hayırdır? Neden böyle bir vaatte bulundunuz? Yanlış giden bir şey mi var? Hatta Erdoğan bununla da kalmamış, Kemal Kılıçdaroğlu'ndan şöyle vaatleri de çalmış. Çalıyor, vaatleri de çalıyor. Yüksek öğrenimdeki gençlerimize bir defaya mahsus cep telefonu ve bilgisayar ediniminde vergi muafiyeti sağlayacak aylık on gigabayt ücretsiz internet vereceğiz demiş. Hayata geçireceğimiz gelir tamamlayıcı aile destek sistemi ile hiçbir hanenin gelirinin belirli bir seviyenin altına düşmemesini temin edeceğiz demiş. Aklını mantığını kullanabilen insanlar, okuduğunu anlayabilen, işittiğini anlayabilen insanlar zaten bu vaatlerin çok daha üst seviyesini, çok daha detaylı halini Millet İttifakı'nın ortak politikalar metninde görmüştük, duymuştuk, okumuştuk, anlamıştık. Zaten Kemal Kılıçdaroğlu sürekli bundan bahsediyor. Çocuklar yatağa aç girmeyecekler, Bu ülkedeki bütün çocuklar yeterli beslenecekler. Okullarda çocuklara yemek verilecek, su verilecek, süt verilecek. İnsanlar başarılarına göre atanabilecekler. Mülakat kaldırılacak, torpil diye bir şey kalmayacak diyor. Diyor da Erdoğan neden böyle bir vaatte bulunuyor? Demek ki bir sorun var değil mi? Erdoğan gaza gelip hızını alamayıp yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede derse hiç şaşırmayın önümüzdeki günlerde. Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu'ndan kopyalayıp yapıştırıp vaat diye anlatması gereken daha çok şey var. Mesela onlardan biri Kemal Kılıçdaroğlu diyor ki Cumhurbaşkanlığı uçaklarını satacağım ve yangın söndürme uçakları alacağım. Bizim lükse ihtiyacımız yok. Cumhurbaşkanı mütevazı olur. Ne kadar yanlış bir düşünce, ne kadar kötü bir bakış açısı. Ne demek ya Cumhurbaşkanı mütevazı olur? Cumhurbaşkanı mütevazı olursa dış güçler bize kıs kıs gülmezler mi? Cumhurbaşkanı dediğin fırına ekmek almaya giderken bile orduyla gider. Sanki Viyana kapılarına dayanacakmış gibi beş yüz korumayla gider ki şöyle fırıncılar bir hadlerini bilsinler canım. Cumhurbaşkanı mütevazı olmaz. Cumhurbaşkanının en az üç tane sarayı olur. En az on üç tane uçağı olur. Gemileri olur. yüz, iki yüz, üç yüz, beş yüz sayısını bilmiyoruz. Makam arabası olur. Cumhurbaşkanı yurt dışına giderken kendi makam arabalarını da uçağa yüklettirip öyle gider. Bütün bakanların özel jetleri olur ama yangın söndürme uçağı olmaz. Ona gerek yok. Yangın söndürme uçağı nedir ki ya? Değil mi? Cumhurbaşkanı sırf artistik olsun diye İsveç'ten, Hollanda'dan hasta getirir Türkiye'ye. Tabii güçlü devlet pozu vermek için. Ama bir gün deprem olur, on binlerce insan ölür. Cumhurbaşkanı sadece halkı tehdit eder. Erdoğan yakında bu vaatleri de kopyalayabilir. Cumhurbaşkanlığı saraylarını halka açacağım. Cumhurbaşkanlığı uçaklarını satacağım. Cumhurbaşkanlığının makam arabalarını azaltacağım. Kaçak saraydaki israfı bitireceğim gibi vaatlerde de bulunabilir. Çünkü bu vaatlerin toplumda karşılığı olduğunu hepimiz gayet iyi biliyoruz. Tabii ki Erdoğan bugün sadece vaatlerde bulunmadı. Klasik tehditlerini, hakaretlerini, iftiralarını da sürdürdü. Çünkü içinde bu var. Bunu dökmezse rahatlayamıyor. Bir rahatlaması gerekiyor. Bu kez de iddialara göre Profesör Doktor Naci Görür'ü hedef almış ve demiş ki geçen akşam bir T V kanalında bir profesör ne dese beğenirsiniz. Köprü yapmakla, baraj yapmakla bu iş çözülmez. Soğan patates kaç para? Onu söyle. Müsvedde bu. Senin profesörlüğünden bu millete ne hayır gelir demiş. Güya Naci Görür'e laf çakıyor. Naci Görür'ün böyle bir sözü yok sevgili izleyenler. Naci Görür diyor ki gerekirse daha az yol yapalım, daha az baraj yapalım, daha az inşaat yapalım ama önceliği insanların can güvenliğine verelim. Şehirleri depreme dayanıklı hale getirelim. Önceliği bunlara verelim diyor. Ama beyimiz tabii ki konuyu çok başka bir tarafından anladığı için, birini şeytanlaştırması gerektiği için, ya sen müsvedde dediğin adamı dinlemiş olsaydın, müsvedde dediğin o bilim insanlarını dinlemiş olsaydın deprem yine olurdu ama bu kadar insan ölmezdi.
Deprem yine olurdu ama bu kadar bina yıkılmazdı. Deprem yine olurdu ama sen insanları enkaz altında ölüme terk etmezdin. Şayet aklı, bilimi, bilim insanlarını dinlemiş olsaydın. Ama birilerini şeytanlaştırmadan, birilerini düşman olarak göstermeden bir gününün sonunu getiremiyor. İşleri rast gitmiyor. Mutlaka biraz nefretini kusacak. Peki sürekli vurguladıkları yerli araba, yerli otomobil, yerli uçak, yerli uçak gemisi, yerli uçağımız göklerde falan, sürekli bunlardan bahsediyorlar sevgili izleyenler. Ve bu söylemleri, bu vurguları, bu tonlamaları bize bir şeyleri hatırlatıyor. Size bir örnek göstereceğim. Sol tarafında görmüş olduğunuz bu görsel, bu tasarım, bu fotoğraf Nazi Almanya'sında muhalif bir sanatçı tarafından hazırlanmış. Hitler muhalifi, savaş karşıtı, ırkçı olmayan, faşist olmayan bir sanatçı tarafından tasarlanmış. Neden? Çünkü Hitler'in bakanlarından birisi halka kızmış. Halk demiş ki, halk diyor ki yiyecek ekmek bulamıyoruz. Süt bulamıyoruz, tereyağı bulamıyoruz, her şey çok pahalı, hiçbir şeye ulaşamıyoruz diyor. Bakan da diyor ki ya tereyağı da yemeyi verin canım diyor ya. Siz tereyağı yediğiniz zaman kilo alırsınız diyor. Ama diyor bu ülkenin tereyağına değil, bu ülkenin metale ihtiyacı var. Ve bir metal imparatorluk yaratır, devleti güçlendirir ama tereyağı sadece kilo aldırır diyor. İşte bu sanatçımız da bunu resmediyor. Bizimle bunu paylaşmış. Bakın yıllar sonraya kalmış bir tasarım var karşımızda. Bir Nazi ailesi oturmuş. Duvarda gördüğünüz gibi Hitler'in fotoğrafı var. Bir Nazi ailesi oturmuşlar yemek sofrasında, masada metal yiyorlar. Silah yiyorlar. Metalleri kemiriyorlar. Bununla karınlarını doyuruyorlar. Bir ülkenin sanayisi tabii ki gelişmelidir. Tabii ki gelişmelidir. Bir ülke araba yapmalıdır, uçak yapmalıdır, gemi yapmalıdır. Tabii ki. Tabii ki o çağın ihtiyaçlarına göre yarışmalıdır. Her zaman daha iyisini başarmalıdır. Ama bu arada halkı da aç kalmamalıdır. Zenginleri daha zengin, fakirleri daha fakir olan ülkeler ne hale geliyor? İkinci Dünya Savaşı'ndaki Almanya'ya bakarak anlayabilirsiniz. Ve kendilerini eleştiren, yaptıkları yanlışları söyleyen insanları terörist ilan eden ülkeler ne hallere düşüyorlar? İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki Almanya'ya bakarak anlayabilirsiniz. Hulusi Akar çatlasalar da patlasalar da uçağımızı da tankımızı da yapacağız demiş. Yap kardeşim yap, sana kimse engel olmuyor, yap. Vallahi yap, çok memnun oluruz ya. Siz yeter ki iyi bir şey yapın, güzel bir şey yapın. Biz takdir ederiz, alkışlarız. Bunda hiçbir sorun yok. Hatta siz uçak ya da tank yapınca hani deprem olursa, bir felaket olursa anında gidebilecekseniz, yani uçağınız ve tankınız olmadığı için mi depremden üç gün sonra gittiniz? Deprem olduktan sonra Türk Silahlı Kuvvetleri insanlara yardıma gitmedi. Enkaz altından insan kurtarmaya gitmedi. Bu yüzden mi gidemediniz? Yani tankınız ve uçağınız olmadığı için mi? Eğer öyleyse hemen yapın. Çünkü bir ülkenin ordusu sadece savaş için kullanılmaz. Barış zamanında düzenli, sistemli ve koordineli yapısıyla, insan gücüyle felaket zamanlarında, afet zamanlarında can kurtarır ordular.
Biz maalesef Türk Silahlı Kuvvetleri'ni depremden sonra göremedik. Belki de bu yüzdendir. Evet. O zaman çatlatın patlatın birilerini ve şu uçağı ve tankı yapın lütfen. Sayın Milli Savunma Bakanı, büyük Türk kahramanı Hulusi Akar. Tabii ki Erdoğan, Hulusi Akar sadece tank yaparak, uçak yaparak çatlatıp patlatmıyorlar dış güçleri. Aynı zamanda kuru soğan kamyonlarıyla da çatlatıp patlatıyorlar. Bir ülkenin bakanlığının resmi Twitter hesabından Konya Çeltik'ten gece yola çıkan kuru soğan yüklü kamyonlar İstanbul'da diye tweet atılıyorsa, bunun videosu paylaşılıyorsa bu dış güçleri çatlatır sevgili izleyenler. Dış güçler bakarlar, derler ki ya ne kadar güçlü bir ülke ya. Kuru soğan yüklü kamyonlar Konya'dan yola çıkıp İstanbul'a gelebiliyorlar. Adamların kuru soğanı var ya. Şimdi düşünün, Lozan'ın gizli maddeleri de tamamen yürürlükten kalktı. Lozan'da bitti ya, yüz yıl geçti üzerinden, artık kuru soğan taşıyabiliyoruz kamyonlarla. Bu mu? Bununla övünüyorlar sevgili izleyenler. Bunun propaganda videosunu çekiyorlar ve resmi Twitter hesabından paylaşıyorlar utanmadan. Bu mu ya güçlü ülke? Bu mu güçlü ülke? Bununla mı çatlatıp patlatacaksınız? Buyurun çatlatın patlatın. Destekliyoruz. İşte size bir güçlü ülke örneği daha. C H P Bursa Nilüfer Gençlik Kolları üyesi Erdoğan sayesinde stickerlarını yapıştırdığı gerekçesiyle gözaltına alındı. Önce stickerları tasarlayanı gözaltına aldılar. Ortada bir suç yok. Ortada bir hakaret yok. Ortada çiğnenmiş bir kanun yok. Serbest bırakmak zorunda kaldılar tasarımcıyı. Şimdi de bu etiketleri yapıştıran birisini gözaltına alıyorlar. Burada bir suç var mı? Yani Erdoğan'ı eleştiriyorlar. Erdoğan'ı eleştirdiğiniz zaman da suç. Çünkü onlar için güç kutsal, iktidar kutsal, koltuk kutsal, Erdoğan'ın koltukta oturan hali çok kutsal. O yüzden bunun sarsılmaması için gördüğünüz gibi etiketi tasarlayana da, etiketi yapıştırana da hemen musallat oluyorlar, dava açıyorlar, gözaltına alıyorlar. Belki de Erdoğan yakında vaat olarak şey sunabilir insanlara. Cumhurbaşkanlığı hakaret diye bir suç kalmayacak, bunu kaldıracağız da diyebilir seçimi kazanırsak. Böyle bir vaatte de bulunması yakındır diye düşünüyorum yani. Belki de yapar yakında. Erdoğan zihniyeti nedir? A K P zihniyeti nedir? Saray rejimi nedir? Tek adam rejimi nedir? Ve Türkiye'ye ne vaat etmektedir? Şayet on dört Mayıs'ta bir şekilde seçimi Erdoğan yine kazanırsa Türkiye ne hale gelecektir? Bunu anlamamızı sağlayacak çok feci bir örnek var önümüzde. Cezaevindeki eşini ziyarete giden böbrek hastası K H K'lı öğretmen de tutuklandı. Tutukluluk dediğimiz şeyi neden yapıyorlar? Kaçma riski varsa, değil mi? Toplum için tehlikeliyse filan. Ya kadın zaten kocasını ziyarete gidiyor ya düzenli olarak. Bu kadın düzenli olarak kocasını ziyarete giden bir öğretmen. Neden tutukluyorsunuz? Kaçacak olsa cezaevine kocasını ziyarete gider mi?
Kocasının ne suçu var? Yok. Kadının ne suçu var? Yok. O çocuğun ne suçu var? Yok. Bu şekilde suçsuz on binlerce insana hayatı zindan ettiler. Memleketi zindan ettiler. Şimdi diyorlar ki barış, kardeşlik, huzur, adalet, güven, ekonomiyi şahlandıracağız falan falan falan. Erdoğan zihniyeti budur. Bundan ibarettir. Bundan daha iyisini sunmuyor. Bundan daha iyisini vaat etmiyor. Adaletsizliğe uğrayan, haksızlığa uğrayan insanın adı değişiyor. Fotoğrafı değişiyor. Mahallesi değişiyor, inancı değişiyor, siyasi düşüncesi değişiyor. Ama zulmü yapan değişmiyor. Bu ülkeye haksızlık yapan, bu ülkeye adaletsizlik yapan, bu ülkeye zulmedenin ismi, zihniyeti, partisi, oturduğu saray filan değişmiyor sevgili izleyenler. Dolayısıyla bizim birinci önceliğimiz Türkiye'yi bu bataklıktan, Türkiye'yi bu bataklık zihniyetten kurtarmak. Ama şu anda kanser hastası çocuklar annelerinden ayrılar. Ama şu anda cezaevinde bebekler var. Ama şu anda haksız bir şekilde sırf Erdoğan'ı desteklemediği için cezaevinde olan siyasetçiler var, politikacılar var, kayyum atanmış şehirler var. Sırf Erdoğan'ı eleştiren bir tweet attığı için tutuklanan, gözaltına alınan, ceza alan gencecik üniversite öğrencileri var. Tweet atmaya korkuyor insanlar, yazı yazmaya korkuyorlar, bir YouTube kanalına abone olmaya korkuyorlar, bir videonun altına yorum yazmaya korkuyorlar. Ülkeden binlerce genç çıkmaya çalışıyor. Doktoru, mühendisi, öğretmeni, genci, yaşlısı insanlar bir çıkış yolu arıyorlar. Ya Türkiye kaçılan bir ülke olmasın. Bizim ülkemizin gençleri yine yurt dışına çıksınlar tabii ki. Ama hayalleri için çıksınlar. İdealleri için çıksınlar. Korktukları için değil. Kaçarak değil. Güzelce vedalaşarak, el sallayarak, sarılarak öyle gitsinler. Memleketlerine istedikleri zaman dönebilsin bu ülkenin gençleri. Türkiye kaçılan bir ülke olmasın. Türkiye masumların korkarak sokağa çıktığı bir ülke olmasın. Türkiye kocasını ziyarete giden bir kadının, masum olan kocasını cezaevine ziyarete giden masum bir kadının tutuklandığı bir ülke olmasın. Çocuklar bu korkuları yaşamasınlar. Bunun dışında hiçbir talebimiz, hiçbir isteğimiz yok. Hepimizin hayali, hepimizin ortak hayali bu. Ve bu ortak hayalimize kavuşmak için düşünceniz ne olursa olsun, inancınız ne olursa olsun, hayata bakış açınız ne olursa olsun hepimiz için geçerli bu. Üzümün çöpünden, armudun sapından biraz vazgeçeceğiz. Herkes bazı fedakarlıklar yapacak. Yapmak zorundayız. Yoksa bugünleri bile arar hale gelebiliriz. Bugünden daha kötüsü ne olabilir demeyin, var. Daha kötüsü de var. Daha kötüsünü de yapabilirler bu ülkeye. Onlarda o kabiliyet var, onlarda o hırs var, onlarda o nefret var. Bakın bunu hepimiz biliyoruz. Ve işte bu yüzden on dört Mayıs'a kadar sabırla, umutla, dayanışmayla ve birbirimize saygıyla yol almamız gerekiyor. Bu karanlıktan kurtulmak için.